Benlerin yapısında meydana gelen bazı değişiklikler kanser şüphesi uyandırabiliyor. Şüphesiz vücudumuzda, cildimizde görülen her ben kanser oluşturma riski taşımıyor. Fakat bu benlerin üzerinde bir takım değişiklikler bize kanser oluşturma sinyalleri verebilir. Nedir bu değişiklikler? Birincisi renk yapısında değişiklik. Örneğin mevcut açık renkli bir benin renginde koyulaşma, özellikle siyaha doğru bir renk kayması olması önemli bir bulgu. Yine benin boyutunda değişiklik olması, küçük bir benin zamanla büyümeye başlaması, kenarlarının böyle düzensiz hale gelmesi yine önemli bir bulgu. Hiç şimdiye kadar kaşınmayan bir benin kaşınmaya başlaması, yine benlerin üzerinde kendiliğinden kanamaların görülmesi ve özellikle yaraların açılması, ülserlerin olması kanser riski olma açısından önemli sinyaller ve bu tür durumlarda kişiler hiçbir şekilde zaman kaybetmeden bu benlerini bir dermatoloğa göstermesi gerekiyor ve belki de hiç zaman kaybetmeden bu benlerin hemen alınması gerekebiliyor.